Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Hello. Hoş bulduk. Ne haber Berkay? Üzerini değişmişsin.
Vallahi iyi tabii.
Aa, evet.
Aa, önemli biliyorsunuz. Nasıl karşılarsanız öyle olur.
Ay, bu koku ne?
Güzel bir kokudur bence.
Bilmiyorum. Bir şey yanmadı değil mi?
Güzel güzel. Yok canım ya, ne olacak?
Ha, he.
Zuhal Hanım buyurun lütfen.
Niye böyle yanık kokusu alıyorum ben?
Yok, yanlış koku aldınız.
Yanlış koku. Tamam, bir şey pişti o zaman.
Yanlış oldu.
Bir şey pişti.
Her şeyim tam.
Ha! Var ya.
Her şeyi yaptım.
Bak çok açık söyleyeyim, bir ara yetiştiremeyeceksin diye korktum. 25 dakika mutfakta seninleydim.
Ben de o korkuyu. Evet.
Daha sen şey yapıyordun, mütebbeli yapıyordun.
Evet. Ay o mütebbelin dili olsa da bir konuşsa. <laughs>
Neler geldi başına mütebbelin? Az sonra gerçi tanık olacağız ama.
Ay evet. O tahin beni mahvetti zaten.
Yapma ya. O tahin katıydı.
Gördünüz zaten. O yordu beni. Öyle de...
Ama o senin suçun değil. Tahin kötü çıktı.
Hadi bakalım kim geldi.
Hadi acaba kim geldi? Birini mi bekliyordun?
En son D harfi gelsin de bilmiyorum.
Bu arada masa hazır. Aa güzel.
Aa merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Wow.
Berkay Bey, bunu ne yapıyoruz?
Alayım.
Aa, hoş geldin Aylin. Ne haber, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun, siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne güzel güler yüzü gördüm seni. Dedim morali bozuk mu gelir, şey mi gelir dünden Dilara
Evet, iyiyim. Günüm bitti. Yo. Yeni başlıyor, yeni başlıyor.
Gel.
Merhaba Zuhal Hanım.
güzeller güzeli hoş geldin.
O sizin güzelliğiniz Zuhal Hanım.
Ay çok hoş, çok hoş olmuş.
O sizin hoşluğunuz.
Ay tut beni değil.
Merhaba.
<laughs> Zuhal Hanım, iyi misiniz Zuhal Hanım?
Aa, Sara, harika görünüyorsun.
Ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederim.
Bir an böyle gittim geldim bir yerlere.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki ve Tanju hoş geldin sen de.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Herkes geçsin buyursunlar. Çok hoş, çok güzel.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sarayı gördün mü Berkay?
Gördüm, gördüm, hepsini gördüm. Hiç merak etmeyin. Gözüm hiçbir şey kaçmıyor.
Berkay Bey, evde bir yangın falan mı çıktı acaba?
Buyurun. Yo.
Koku var.
Çok aşırı bir
Çok
O size öyle geldi.
koku var evimizde.
aşırı bir koku var.
Yok. Hatta
Bize
Yanık kokuyor.
binayı sardı koku.
hepimize mi geldi acaba?
Ha, demek ki evi yaktım. Ben bütün bina
Demek
Yanık kokuyor.
yandı biliyorum.
İnşallah yemekler değildir.
Yanık kokuyor.
Yo, hiçbir şey yanmadı. E sizin menünüzden daha iyi.
Doğru, brokoli çorbası çok zahmetli bir iş.
Siz bize ne koydunuz?
Aha, gördük. Bir de başka bir konuda eleştiri yapmak istiyorum.
Siz bize ne koydunuz? Ha buyurun, buyurun.
Stiletto yoktu bende ama gerçekten sizde döpiyes var. Gerçekten.
Döpiyes mi?
Evet, bakar mısınız?
Bir şey söyleyeceğim. Kaç saat düşünün bu cümleyi kurmak için?
Moda programı değil burası.
Evet, beni eleştirdi dün, evet.
Üzerini değiştirmediğini mi düşünüyorsun?
Bence değiştirmedi.
Yok, ayakkabısına kadar takıldı yani dün
Pardon.
Evet, benim ayakkabıma takıldı.
hanımefendinin. Hani
Stilettom yokmuş.
Giydiğiniz ayakkabı ortadaydı hanımefendi.
Efendim?
Evet, peki.
Giydiğiniz... Neyse buyurun Zuhal Hanım, evet.
Evet, evet. Masaya baktınız mı?
En azından süsüm var sizin masanız gibi değil.
Gözüme bir şey. Evet, ay ne kadar güzel.
Evet.
peçete yok burada.
Peçete yok. Biz insan değiliz Zuhal Hanım.
Burada.
Evet. Ama
Sizin var, bizim yok.
Evet, size
bizde niye yok burada
Var, bize yok.
bir tek size koydum.
peçete?
Biz davetli değiliz.
Evet. Bir tek size koydum.
Ha, biz misafir
Bilerek yaptım.
Bir
değil miyiz?
Zaten izleyeceksiniz.
saniye dur.
Yok biz
Bilerek mi, niye?
Bilerek ve isteyerek siz masada
Bilerek yaptım.
yok.
oturacağınızı bildim. Oraya peçete koydum. Diğerlerine koymadım.
Misafirperverimiz 10 numara.
Aynen.
Ama biz sizin misafiriniziz.
10 üstü 10.
İnat, ben sadece Zuhal Hanım'a koydum. Biz neyiz burada?
Evet.
Misafir değil miyiz?
Keyfimle kahyası böyle karar verdi.
O zaman misafirperver değilsin.
Zuhal Hanım'a peçete koydum.
O kadar basit.
Değilim o zaman. Ona göre de puanınızı kırarsınız Aylin Hanım.
Belli, belli zaten.
Bu
Belli, tabii.
Tabii, tabii.
kadar basit, bu kadar net.
Seve seve.
Başladı.
Arkadaşlar böyle başlarsa bu iş böyle gitmez ve
Sıra sende şimdi. Sıra
Değerlendirme o şekilde
bitmez.
sizde
yapılır yani.
Eğer masaya baktıysanız lütfen kaselerimizi verelim.
Dilara Hanım.
Brokoli çorbasını servis etsin.
Şimdi konuşacak çok şey var. Öncelikle masayı sorayım tabii ki. Tanju beğendin mi masayı? Evet, hata etmiş. Sadece bana koyması değil.
Peçetemiz yok.
Bence süresi yetmedi, mahsus söylüyorum.
Canlı çiçek konmuş. Evet, şık duruyor ama bayağı kaba yani masayı kapatmış. Mesela ben hanımefendinin önünde bir yemek geldiğinde onu göremeyeceğim. Ayağa kalkmam mı gerekiyor? Bayağı kapatmış yani masayı.
Sen Aylin'in yemeğini mi görmek istiyorsun?
Yok, belki benim yememde göremedim bir şeyleri
Şekilleri.
Farklı bir şey.
orada göreceğim yani hatasını.
Ha, anladım. Çiçek büyük mü diyorsun?
Sonunda falan. Çok büyük gelin çiçeği gibi yani masada
Gelin çiçeği.
Düğüne gelmiş gibiyiz.
duruyor yani, evet, düğüne gelmiş bir renk yok, bir şey yok.
Eyvah, bunu sakın Berkay'a söylemeyin.
Ona da söyleyeceğiz yani.
Peki onun dışında tabak çanak masaya yetiştirmiş, menüsü çıkmış, eksiğim yok dedi. Bence gibi şeyi güzel.
Çıkmazsa sıkıntı vardı zaten.
<laughs> Şık değil mi tabak çanak?
Masa şık olmuş. Şık, güzel duruyor.
Arkadaşının evi bu arada. Kendi mutfağı çok küçük olduğu için arkadaşın eviymiş.
Yani deplasmanda olduğu için ama yine de güzel masa kurmuş.
Güzel güzel güzel, bence de güzel ama kağıt peçete hepinize koyması gerekiyordu, o hata.
Hı hı. Yani.
Yok neymiş, niye peçete koymuyor? Hak ediyor musun sen o peçeteyi acaba? Otur 2 dakika düşün, ben o peçeteyi hak edecek ne yaptım diye. Yok döpiyesmiş, düşünmüş düşünmüş bana bir cümle kurayım diye. Döpiyes. Oldu alkış. Kurdu düşündü düşündü hanımefendi. Aylin Hanım. Döpiyes. Bunu bile vallahi hiçbir şey. Bunları bile vermek istemiyorum hiçbirini, yemin ederim. Hak etmiyorlar. Saçma sapan hareket. Yok döpiyes. Sen 10 gün düşünsen o cümleyi bulamazsın yani. Giydiğin ayakkabı ortadaydı senin. Yok yangın mı çıktı binaya? Yangın çıktı. Problemli. Tövbe estağfurullah ya.
Binada gelen kokunun ben %100 hani eminim. Çünkü başka yanabilecek bir şey yok. Etten geldiğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
İçeri girince bir yanık kokusu hissettim. Aslında içeri girmeden merdivenlerde başladı bu kokuyu hissetmem. Dedim acaba yangın mı çıktı? Hani mutfak alev mi aldı? O kadar buram buram burnuma geldi ki koku çok rahatsız ediciydi.
Dün Berkay Bey inat olsun diye Sara Hanım'a balık pişireceğim dedi. Bir an aklımıza o geldi. Kız da yukarıda baktık fenalaşıyor. Gerçekten var mı diye. Hatta su ikram ettik Sara Hanım'a. Yoktu ama bayağı bir korktu biz. Hepimiz rahatsız olduk. Su içtik.
Sen nasıl buldun Dilara?
Yani Zuhal Hanım şöyle bakarsanız ekmek kırıntılarını saça
Ekmek koyalım.
Olur öyle, olur öyle.
saça ekmekleri götürmüş.
Ha bu arada kırıntı mırıntı demişken şöyle bir hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Geçmiş dönemdeki yarışmacılar da yaptılar, siz de yapıyorsunuz. Bizim arkadaşlarımıza sordum. Dediler ki uyarıyoruz biz. Yemeklerinizi yaptıktan sonra lütfen ağızlarını örtün. Bakın bu bir televizyon programı çekimi. Bir sürü insan giriyor çünkü bizden birinin de düşebilir.
Evet, evet.
Ama şimdi bunun önlemi çok basit. Biz söylüyoruz Zuhal Hanım ama yapmıyor yarışmacılar. Ya heyecandan unutuyorlar ya da aman boş verin
Yapılmıyor, evet.
Yok, büyük ihtimalle
diyorlarmış. Bakın yapabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Bir kere materyal olarak kağıt havlumuz var herkesin evinde değil mi? Birer kağıt havlu, en basitinden başladım. Bir streç film olabilir. Mutlaka hepinizin tenceresinin bir şeysin kapağı.
Tencerenin kapağı olabilir.
Fırında muhafaza etmeniz gereken şeyler, bırakın fırında kalsın. Kapatın fırınızı kalsın. Eğer bozmayacak bir şeyse, bir ürünse. Buzdolabında tutmanız gereken tatlıydı, soğuk başlangıçlardı veyahut ara soğuklardı buzdolabınızda. En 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 olmadığı Arkadaşlarımıza söyleyin. Onlar size tedarik etsinler. Hiç birimi yok elinizin altında. Onlar ne yapar ne ederler? Bir şekilde siz istedikten sonra kapatırlar. Sizin hayrınıza bir kere öncelikle. Sizin hanenize artı puan. Birincisi, biz hepimiz bu sofrada, bu masalarda yemek yiyoruz. Hijyen. İkincisi, sizler mahcup duruma düşersiniz. Üçüncüsü, bundan puan kırılır.
Ne yapmışım acaba size ben? Ne yapmışım? O Aylin'e 4 verdim, nasıl pişmanım. Ah, ah Berkay. Çorba diye önümüze koydu ekmeği. Sonra gelmiş bana burada laf yapıyor. Brokoli çorbası çok kolay çünkü. Sadece Zuhal Hanım'a afiyet olsun. Bu kadar. Yemin ediyorum bugün de söyledim. Çekim yaparken de söyledim. Yemin ediyorum yemeklerimi sadece Zuhal Hanım'a yaptım. Hak ediyorlar mı? Sileceğim de. Şimdi bunu da siliyorum, hiç hak etmiyorlar bu arada.
Ve biz hep söylememize rağmen tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlarımız uyarıyorlar ama yarışmacılarımız birazcık bunu kulak ardı ettikleri için maalesef uygulamıyorlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, brokoli çorbaları geliyor. Son iki servisi de
Teşekkür ederim.
Buyurun.
yaptıktan sonra Berkay da oturacak.
Kendiminkini de alayım.
Al bakalım. Evet, gelelim. Sen nasıl buldun Dilara masayı?
İzninizle ben mutfağa gidebilir miyim? Dün benim mutfağıma girdi çorba servisi başlarken.
Sen izin isteyeceksin. Hiç bana bağlı bir şey değil o durum, biliyorsun.
Tamam, gidip kapının önünde onun yaptığı gibi.
Senden sonra ben de gireceğim Aylin Hanım.
Ha. Vallahi bir kişinin ismini verdi. O hariç herkesi sokarım mutfağa dedi.
Ben.
Acaba kim?
Aa, Allah Allah.
Aa,
Acaba kim? Benim aklıma biri
Acaba
ben tahmin edebiliyorum ama.
geldi Zuhal Hanım ama.
öyle mi?
Berkay Bey, izninizle girme şansım var mı?
Buyurun efendim. Buyurun lütfen.
Oo.
Buyurun.
Aa,
Acaba kim?
Aylin Hanım girer dedi.
karşımdasınız.
Ben onunkine girdim, o da girer dedi.
Karşımda.
Hatta annesi halası burada dedi. Onlar da sen girmişsin onlar da girerler dedi.
Çok güzel. Tabii zaten çok zor bir menüde olmadığı için.
Siz ne yaptınız Aylin Hanım?
Siz ne yaptınız Berkay Bey?
Siz ne yaptınız?
Evet.
Anlatan Fransız, Fransa, Paris diye gezdiniz sonuç.
Aynen aynen. Evet.
Ama bir kişi var ki ismini vermek istemediğimiz bir seyircimiz. O da Dilara.
Çıkarta çıkarta ne eleştiri yapıyorsun?
Sen ne çıkar önümüze ekmeği koydun.
Evet, evet, evet.
Ekmek yedirdiniz. Biz hatırlarsan eğer ekmeği kestik, çorbayı kestik, çorbayı kestik.
Gördük, gördük. Aha. Zaten öyle yenir beyefendi. Yani bağırarak bir şey değişmiyor.
<gasps>
Aa, valla.
İçeri soktu anladığım kadarıyla ama girdi de çıkabilecek mi?
Ben acaba gitsem mi Zuhal
Aylin Hanım değil demiştiniz değil
Aylin girdi
Hanım?
mi?
çıkabilecek. Sen sakın.
Bence ben gitmeliyim.
Sen.
Bence tam zamanı.
No Dilara.
Yok.
Hayır hayır hayır. Yangına körükle gitmeyin.
Soğan çorbası.
Heyecanlanma, sakin ol.
Yok, sen bağırıyorsun ya, soğan çorbası.
Heyecanlandım ben bağırınca.
Hayır, benim Türkçem yetmiyor. Bazen dilim dönmüyor.
Okey.
Soğan çorbası büyük ekmekle yapılır. Hala inat ediyorsun.
Öyle mi?
Bir internete gideydin.
Ben zaten gelmeden önce bütün menünü araştırdım Aylin Hanım.
Bir internete gideydin. Aa, işte o zaman bak hala bilmeden konuşuyorsun.
Hepsini araştırdım.
Soğan çorbası büyük ekmekle yapılır.
Öyle mi? Yemedim, beğenmedim.
Evet evet.
Keşke sana 4 vermeseydim.
Bugün yemek yiyebilecek miyiz? Sofradan kalkabilecek miyiz? Masa bitecek mi bugün?
<laughs>
Kendi ailesi de diyor izleyeceksiniz. Onun için söylemekte beis görmüyorum. Yani Şeydir dedi, huysuzdur. Laf eder, konuşur, inatçıdır, şeydir.
Aynen aynen. Evet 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 evet.
Biraz dikenleri olan var var.
Keçi inadı var bize, var var <laughs> keçi inadı.
Onun için eleştiriye kapalıyım dedi. Ben yaparım, kimse beni eleştiremez dedi.
Aa, öyle bir şey yok Zuhal Hanım.
Yok, burada herkes
Bir şey yok.
Karakteristi ben de dedim ki tam
Yani
herkesi yok
yerine geldin yani.
kendisi dün neler söyledi bana?
eleştirecek. Bile bile gelip de
Ama seni bir ayrı sevmiş.
Beni çok seviyor. Beni çok seviyor.
Seni bir başka sevmiş.
Sonuç.
Evet. Sonu zaten menüde ortada bir şey olmadığı için.
Kendi mutfağını hatırla. Eğer ki burada bir şey görsen ortalığı birbirine katardın ama.
Ha. Ha. Ya zaten görüyorum. Çünkü yemek yok ortada.
Ha.
Menü yok.
Yemezsin, verirsin sıfırı, oturursun aşağı, bu kadar basit.
Aynen. Hiç şüphem olmasın.
Geçebilir misiniz içeri hanımefendi?
Senin telefonunu istedi. Ben Dilara ile görüşmek istedim ki izinsiz veremeyiz.
Ya tam bir aşk.
Ben kendisinden isteyeyim o zaman dedi.
Tamam ben şey yapayım.
Hayatındaki kankimi buldum sonunda dedi.
Buyurun.
Güzel konuşun benimle.
Kibarca, kibarca konuştum.
Kibarca kovman beni kovman değiştirmiyor.
İçeri geçebilir.
Kibarca kovman beni değişmiyor.
Yemeklerimi alıp misafirlerime götürmem gerekiyor ya hanımefendi.
Tabii tabii. Menü var da ortada.
Ay seninkini de gördük. Et.
Evet gördük, çok temiz.
Ay vallahi.
Ya Allah aşkına ne konuşuyorsun? Yere bak ya.
Mutfakta bir şey bulamadın diye, mutfakta bir şey bulamadınız diye ortalığı birbirine katıyorsunuz.
Yere bak Allah aşkına. Ya yere baksana ne konuşuyorsun? Her yerde pislik doluyor.
Bu kadar basit.
Bu kadar. Menü yok ortada.
Ay siz bir şey söyle.
Buyurun.
Dur dur. Ne yaşadınız siz yarım saattir mutfakta?
Mutfağım tertemiz olduğu için ne bulsam, ne bulsam, ne bulsam, ne bulsam, ne bulsam zaten menü yok.
Ya hala inat ediyor. Soğan çorbasında büyük ekmek olmazmış.
Ha, bağladı.
Zuhal Hanım.
Otur otur. Ne buldun mutfakta?
Hiçbir şey bulamaz.
Menü yok ki ortada. Yemek yapmamış ki bir şey olsun.
lütfen lütfen bakın dün
Arkadaşlar sakin olalım. Önce bir çorbalarımızla başlayalım.
Suları koyayım mı?
evet Aylin Hanım girdiğinde bağırışmalar çıktı. Biz kavga oluyor sandık. Hani hatta gidip yardım etmeyi bile düşürdük, ayırmayı düşündük. Bayağı şiddetli sesler geldi. Hani biz konuştuğumuzu duyamadık yani arkadaşlarla. Dünkü olaydan dolayı herhalde birbirlerine biraz takındılar. Zaten göreceksiniz, birbirlerini yediler.
Berkay Bey'in konuşması hem bağırarak hem dalga geçerekti. Hem düne istinaden bana hep küçük küçük şeyler hatırlatıyor. İğneleyici laflar söylüyor ama ben hatırlattığımda da dün ne vardı diye bağırmaya başladı. Ama menüsü zaten çok kolaydı, yine söylüyorum. Genel olarak zaten akşamı bana bağırarak geçirdik.
Ama masada konuşulmasını isterdim aslında. Hani ne konuşuldu duymak isterdim açıkçası.